Tuttur'un sunduğu Her Şey NBA başlıyor.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Selamlar Her Şey NBA ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Tuttur'un destekleriyle videoya başlıyoruz. Evet abi, gündemdeki takım Phoenix Suns. Yani adamlar 8'e 1'lik bir seriyle başladı. 7 maçtır galip geliyorlar. 2009-2010'dan beri en iyi başlangıçlarını yapmışlar. Sanki Mike Budenholzer bir şeyleri değiştiriyor gibi duruyor.
Tabii biraz aslında ligde konuşulabilecek anlatılar arasında da değişik takımlar söz konusu. Yani Celtics'i, Cavs'i, Warriors'ı da göz ardı etmemek lazım ve tabii ki OKC Thunder'ı da konuşacağız zaten.
Doğru.
Fakat Phoenix Suns bu sene bazı şeyleri biraz daha oturtmuş gözüküyor ki bunların başında skor dağılımı geliyor. Tyus Jones'ın eklenmesinden sonra özellikle işte topu daha değerli, daha kıymetli kullanabilmeleri geliyor ve hepsinin başında da şu anki clutch performansı var.
Kesinlikle.
Ona da bakmışsındır sen zaten muhtemelen. Son 5 dakikasına 5 sayı farkla marjla girilen maçlar oldu.
Hı hı.
Son 7 maç ve bunların hepsini kazandı Phoenix Suns. Şimdi böyle baktığımızda da bu önemli bir istatistik tabii ki.
Zaten oradaki ikiliye baktığında da yani Booker ve Durant'in varken rahatlıyorsun.
Öyle ki aslında bu gece oynanan Mavs maçını Yusuf Nurkic kapattı.
Evet, bizi Yusuf, yani bazı yerlerde Yusuf kuyudan çıkıyor, bazı yerlerde, bazı takımlarda Yusuf kuyudan çıkamıyor.
Teknik olarak. Ya evet. Hakikaten öyle. Yani,
Değinmeden geçemeyeceğim. Yusuf En-Nesyri'nin o penaltısı halı sahada atılmaz.
evet, aklımızda yer etti.
Halı sahada atılmaz, ayıptı.
Aynen öyle. Bir de ısrarla istenen o topta olmaması lazımdı. O da ayrı bir husus.
Ayıptı. Evet, yani penaltıcı <laughs> belli olmalı. Yani o gün
Ben zaten net olmayan şeyleri sevmiyorum pek açıkçası. Yani böyle bütün
o gün çok gergindik yani şeydik yani gerildik.
gece 11'de izlenen bir maç için evet. Yani şimdi Phoenix Suns'a tabii ben biraz daha geri döneyim. Çünkü Fenerbahçe ve AZ Alkmaar'a girersek çıkamayız.
Evet. Yok yok. Evet.
48 dakika falan sürer. Esasen benim gördüğüm Phoenix Suns'ın iyi yaptığı işler arasında zaten çok gerekli bir ekleme olan hani Tyus Jones var. Ve bir miktar yine değinilmesi gereken Mason Plumlee durumu da söz konusu. Hani kendisi de galiba 15 dakika süre alıyordu ortalama ve iş görüyor.
Evet.
Hani bu önemli bir faktör.
Yani bence orada dediğin şundan dolayı doğru abi. Geçen sezona göre Drew Eubanks gitti.
Evet.
Mason Plumlee bence bir üst modele geçti yani.
Bir üst nokta. Yani sonuçta bunlar baktığın zaman zaten ne bileyim hani ufak tefek rötuşlar ama iş görecektir.
Hı hı.
Çünkü sen sezon içerisinde tabii ki sakatlıklar yaşayacaksın. Her oyuncu 82 maçı kapatıp gitmeyecek. Fakat senin oralarda rotasyona biraz daha böyle eline top yakışan bir adam koyabilmen zaten elini rahatlatıyor.
Doğru.
Çünkü Royce O'Neale'ı mesela small ball oynatacağın zaman bazen biraz daha işte 4 numarada kullanıyorsun. Fakat esasen perimetrede de içeride de savunma dengesi oluşturabilmek için bir tane daha böyle ayakları ağır olmayan uzuna ihtiyacın var. Ki bunu da verdi.
Baktığın zaman bir de hani oyun düzeninde geçen seneye göre daha fazla 3 sayılık atış denemesinin de çok önemli bir artısı olduğunu görüyorum. Bunu da değinmem lazım.
Yo doğru. Zaten bence buradaki en büyük rahatlık yani Mike Budenholzer dediğin yani koç genelde bazı koçlara baktığın zaman Mike Budenholzer daha tabii yani uzun vadeli bakıp asıl anlamı hani ben bir oyun felsefesini değiştireyim. Bazı şeyleri daha farklı yapayım kafasında bir koç. Öyle baktığında mesela ne yaptı? Grayson Allen'ı bir kere kenara koydu.
Tabii ki bu önemli bir fark.
Kenara itti. Belki sezonun ilerleyen vakitlerinde birbirleri sakatlanınca ilk 5 başlar ama Grayson Allen'dan da gördüğümüz sezonu zaten iyi başlamış gözükmüyor.
Evet.
Onun hariç dediğin gibi Royce O'Neale daha bir rahat, daha bir kendi formunu yakalayabildi. Savunma anlamında çok büyük katkılar veriyor. Ve topun kıymeti konusunda da sana şöyle bir istatistiksel olarak destek vereyim. Tyus Jones geldiğinde zaten demiştik ya bu asist top kaybı oranında Tyus Jones zaten ligin en iyisi.
Evet.
Geçen sezon Phoenix Suns aynı dönemde top kaybında 25. sıradaymış ligde. Şu an 16. sıraya gelmiş. Evet hala geliştirilebilir. Çünkü neden? Misal Kevin Durant maç başına 3.4 ya da 3.6 top kaybı yapıyor.
Evet.
Bir o kadar da asist yapıyor ama yani bu tabii Durant'in kendisiyle alakalı bir problem. Ama biraz daha gelişebilir. 14.1 top kaybı yapıyor galiba maç başına Phoenix Suns. Bunu biraz daha tabii aşağı çekebilirler.
Şimdi 9 maç oynandı. Tyus Jones'un 59 asisti, 9 top kaybı var.
Evet.
Baktığınız zaman gayet iyi bir derecedir bu. Çünkü siz neticede geçen sene böyle bir opsiyona sahip bile değildiniz.
Tabii canım.
Brad Beal'ı veya işte yer yer Devin Booker'ı bir numaraya atalım. Hadi topu sen getir diyordun. Ama burada mesela en azından oyunu yarı sahaya kadar taşıma yükünü Tyus Jones'a verebildiğinde buna göre de mesela biraz daha Devin Booker rahatlıyor, eli rahatlıyor. Bunu da şöyle görmek mümkün. Zaten mesela Brad Beal da toptan hücum anlamında biraz feragat ettiği için de aslında takım hücum anlamında sahaya daha iyi yerleşiyor.
Hı hı.
Bunun da işte hani 3 sayılıkla ilgili olan karşılığı şu. Geçen sene 32.4 3 sayılık atış denemesinde bulunurken şu an 39.5'a kadar gelmiş. Neredeyse işte bir 7.5-8 birimlik kadar bir artış da var. Ve bu 3 sayılıklar %38.5'la isabet buluyor.
Hı hı.
Bunlar zaten lig ortalamasının bir miktar üzerinde olup takımın da aslında ileriye doğru gidebildiğini, bir adım attığını kanıtlayan emareler.
Tabii kesinlikle ve ayrıyeten de yani Mike Budenholzer'ın burada dediğin gibi bir üçlük tarafında keskin bir kararı var. İkincisi de zaten bence savunma olarak yani
Grayson Allen'ın aslında biraz yapamadığı şey de oydu. Yani Brad Beal orada daha fazla sorumluluk aldı ki zaten şu an 1.7 top çalma, bir blok gibi bir dereceyle oynuyor.
aynen öyle. Evet.
Yani Wizards'ta John Wall'un yanındaki hani Brad Beal'a bakıp buraya gelecek deseydiniz yani gülerdi insanlar farklı taraflarıyla.
Ya tabii canım.
Şu an ama öyle değil. Yani Kevin Durant'le Devin Booker'ın yanında hakikaten onu yapıyor. Yani Booker da mesela olimpiyatlarda olduğu kadar değil ama bir miktar adam kovalıyor yine. O da önemli bir artı.
Hayır çünkü evet klişe bir şey. Yok hani sen normal sezonda çok iyi savunma yaparsan playoff'ta bunun ekmeğini yersin.
Savunma takımı olursan şampiyonluğa gidersin. Bunlar evet hep söylenen şeyler ama Phoenix Suns gerçekten bunu layıkıyla yapmaya çalışan takımlardan biri. Yani gelişmeye açık bir takımlardan biri.
Evet.
Çünkü savunma reytingi 110.9'da ligin 9. sırasında şu an itibariyle. Bakıyorsun ama Durant de uğraşıyor. Booker da uğraşıyor. Gerçekten iyi kalmaya çalışıyorlar. Ve bence en önemli etki abi yani şu 9 maçlık seride senin aslında Batı'daki en büyük rakiplerinden bir tanesi Dallas Mavericks.
Evet.
İki galibiyet aldılar. Bu bence evet sembol bir şey.
Kesinlikle.
Yani galibiyet diyeyim, ne diyeyim?
Tabii tabii. Yani bunu diğer takımlarla ilgili mesela işte Nuggets'la OKC ile ilgili falan da hep konuşuyoruz ya. Direkt rakiplerine karşı nasıl oynadığın çok belirleyici. Yani yoksa sen tabii ki Raptors'ı, Wizards'ı veya hatta hani Hawks'ı, Pistons'ı yenebilirsin.
Hı hı.
Spurs'u da yenersin. Bunlar olur. İşte Portland'ı da yenersin, Utah'ı da yenersin. Oldu sana bir balon aslında elinde.
Hı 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 hı.
Fakat sen işte şu anki pozisyonda baktığın zaman OKC zaten direkt hedef. Herkesin zaten referans noktası ama onun haricinde de Memphis Grizzlies'e karşı ne yapıyorsun? Houston Rockets'a karşı ne yapıyorsun? Onları nerede tutuyorsun?
Hı hı.
Şimdi birazdan onları da konuşacağız tabii ki. Buralardaki performans çok belirleyici ve daha tabii Warriors'la oynamadı Suns ama oradaki pozisyonda da esas ne kadar diş geçirecekler? Bu da önemli bir etken olur. Çünkü ben şöyle bir yere de gelmek istiyorum. Aslında medya tarafında yani kameranın bu yanında bulunan insanlar olarak biz de biraz anlatacak hikaye arıyoruz. Ve genel olarak şimdi özellikle biraz da yoğunluktan dolayı buralara geldiğimizde gördüm ki herkes bir Warriors'ı şişirmek, biraz daha böyle bir öne atmak, parlatmak istiyor.
Hı hı.
Bu tabii ki olabilir. Çünkü hani Curry'nin 4 tane yüzüğü var. 5.'yi de alır mı acaba yapmak filan biraz tıklatır.
Hı hı.
Fakat hani burada da işte yatırım tavsiyesi veren kanalların şeyine de düşmemek gerekiyor ya biraz daha. O tribe girmemek gerekiyor.
Doğru.
Çünkü onlar daha fazla izlenebilmek için biraz hikaye köpürtüyorlar. İşte bazı fonlanan diyelim ki medya kuruluşları.
Hı hı.
Buralarda filan da ara hikayeleri iyi seçmek gerekiyor. Zaten Suns'ın da Batı'da şu an liderliğe oturması boş bir iş değil. Hani biraz da onu vurgulamak için Suns'ı öne aldık bugün.
Yo, aynen öyle. Ya zaten aslında Suns'la ilgili bizim en çok şaşırdığımız geçen sezon neydi? Yani bu kadro yapısında Kevin Durant dediğin isme baktığında halen adam ilk topu aldıktan sonra adımını atıp adım atmadan yani her şekilde Durant bu ligin en kaliteli oyuncularından bir tanesi.
Tabii tabii.
Tartışmasız 18. yılında olmasına rağmen gerçekten o seviyeyi kurabiliyor. Yani diyor ki ben şu seviyede duruyorum.
Evet.
Yani 18. yılındaki birisi abi maç başına şu an 39 dakika süre alıyor. 27.8 sayı atıyor. Her anlamda domine edebiliyor hala. Bence çok şey yani takdire şayan bir şey. Çünkü neden?
Ne bileyim yani bunlar tabii gösterge değil ama yaş anlamında baktığında işte daha geçen çarşamba günü şirket halı sahası yaptığında ortalamaya bakıyorsun. Yani şimdi beklentiler çok çok farklı tabii.
Tabii.
Yani bunlar tabii hakikaten o gözle de baktığında çok çok üst seviye sporcular. Yani bir üst seviye değil yani çok çok üst.
Kesinlikle öyle. Şimdi LeBron da mesela bu gece triple double yaptı ya. Önemli bir performans tabii ki.
Evet. Bir de 3 blok yapınca bir istatistikler derlenmiş. Magic Johnson'dan beri bu istatistiğe erişen ilk Lakers'lı olmuş.
Hı.
LeBron James.
Valla evet, bizi de böyle taşlayacak tabii seyirciler. Hani ya yeter ESPN istatistiği atmayın diye oluyor ya öyle işte Wilt Chamberlain'den beri ilk defa sol eliyle yemek yiyen gibi bir şeye de çıkıyor.
Atma olabilir.
Ama Suns'ın sonraki fikstürüne ben şimdi biraz da gelmek istiyorum.
Gelelim abi.
Kings maçı var içeride. Ondan sonra bir yolculuğa çıkıyorlar. Jazz, Kings, OKC ve Timberwolves maçları var.
Evet.
Ağır bir fikstür.
Evet.
Buradan işte Suns hakikaten çıkacak mı yoksa biraz daha böyle regresyona uğrayıp standart mı gidecek, onu kanıtlayacaktır. Çünkü Mike Budenholzer şu ana kadarki pozisyon itibariyle aslında sınavı geçti.
Hı hı.
Yani takımını yüzdürdü. Benim beklentim bu 5 maç içerisinde 3 tane galibiyet çıkarırsa eğer Phoenix Suns, buradan sonrası için de Suns'ın evet ilk 4 için önemli bir aday olduğu konuşulabilir. Ama biraz gerilere düşmeye başlarsa da o zaman işte ilk 6'yı hedefliyordur demektir. Yani ortalama da oraya gider.
Ya olabilir. Yani burada dediğim gibi yani ben Jazz'e zaten takılacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
İki tane Kings maçı vardı değil mi?
Evet.
Yani Kings'de de bence yani 2'de 2 yapmak için bir yapabilir.
2'de 2 yapabilirse çok güzel olur tabii ki.
Zaten en burada merak ettiğim maç Minnesota maçı. Çünkü yani gerçekten seri tahmininde ben evet hani Minnesota'yı verdik ama hani ne bileyim 4-2 dendi, 4-1 dendi, bir şey dendi ama yani böyle hakikaten silindir gibi ezilecek bir seri ben beklemiyordum açıkçası.
Evet, aynen öyle. Ki çünkü normal sezonda, lafını kestim özür dilerim.
Minnesota evet.
Phoenix <laughs> 3-0 yenmişti Minnesota'yı.
Ha işte öyle de bir gariplik vardı yani.
Öyle de bir durum var.
Öyle de bir gariplik vardı.
Evet.
Hakikaten silindir gibi üstünden geçmişti. E şimdi öyle bir yere evet gene klişe olacak ama hani bir bakalım <laughs> intikam olacak mı? Bir şeyler olacak mı?
Tabii tabii.
Merak ediyorum. Çünkü yani olması gerekiyor.
Tabii tabii.
Çünkü Anthony Edwards'ın da tavrı daha farklılaştı. Olimpiyatlardan sonra Draymond Green demiş mesela hani böyle tek bir anın oyuncusu olma. Bir böyle git. Böyle yani kariyerine yay bunu. Çünkü bazı isimler var demiş NBA'de hani bir dönem bir çıkar. Ne bileyim bir finallere çıkar. Onu yapar. Böyle bir oyuncu olma hani kariyerini boyunca yay bu.
Hı hı hı.
İstikrarlı ol demiş. Anthony Edwards'la da işte hatta Curry'le de beraber idman yapınca şey olarak üçlük adedinde hacim olarak filan da Anthony Edwards baya baya arttırdı. İşte bilmiyorum yani bir garip bir maç olacağını tahmin ediyorum açıkçası orada da.
Olabilir. Draymond Green de böyle mahallenin hızlı abileri böyle biraz aslında durulunca akıl vermeye başlar ya.
Ha, olabilir.
Draymond Green de ona Benzemiş çünkü OKC ile aldığımda bir not vardı kendisiyle ilgili.
Ha.
OKC'nin zamanı şimdi geldi gibi bir beyanı vardı.
Ha.
Dolayısıyla hakikaten biraz durulmuş böyle eskinin hızlı abisi gibi geliyor.
Olabilir. Ama sanki hakkını da veriyor. Yani şimdi istersen o maça da değinelim. Öyle geçelim. Draymond Green'e de oradan bahsedelim.
Geçelim.
En çok merak edilen maçlardan bir tanesiydi. Cavaliers Warriors maçı. Gerçekten merak ediyorduk ama ilk yarının ardından ben artık kapattım.
Ben şöyle söyleyeyim. Şimdi telefonum uzakta olduğu için mikrofonu çıkarıp alamayacağım ama Murat'a attığım mesajı, tabii argo bir mesaj. Ben daha biraz yalınlaştırarak söyleyeyim. İnşallah Cavs basar dedim. Yani Warriors'ı.
Evet.
Çünkü esas isteğim şuydu. Yani Warriors'ı sevmediğimden etmediğimden falan değil. Fakat yok yani herhangi bir antipatim yok.
Bilemeyiz. <laughs> Bilemeyiz.
Yani <laughs> izleyiciler de bilir ona. Fakat bana yani biraz bazı şeylerin itilmesi antipati yaratıyor.
Hı hı.
Çünkü tamam Warriors evet yeni bir şey deniyor ya biz de izliyoruz. Hani göz görüyor sonuçta bunu. Evet Buddy Hield daha iyi oynuyor. Steve Kerr güzel bir rotasyon uyguluyor.
O neredeyse 12-13 kişilik bir rotasyondan bahsediyoruz.
Tabii ki. Tabii bunlara hiçbir eleştirim yok ve gayet beğeniyorum. Fakat kardeş karşında yeni bir jenerasyon geldi. Daha sıkı takımlar var artık.
Hı hı.
Olmaz. Yani olmaz ve olmuyor.
Hı hı.
Hani şey şimdi bir siyasi figürüm vardı ya. Olmuyor, olmayacak falan diye.
Evet.
Çünkü Cavs ve işte OKC gibi takımlar bilhassa çok daha hibrit, çok daha farklı savunma modelleri ve hücum aksiyonları geliştirebiliyor. OKC'de mesela bu gece oynanan maçta gördük. Jalen Green ile Alperen, yani bizim Alperen Şengün'ü duman ettiler.
Hı hı.
Yani eline top geliyor, ne yapacağını şaşırıyor. Çünkü mesela Lu Dort savunuyor o pozisyonda, itemiyor Alperen.
Hı hı.
Onun yerine mesela potaya bakması lazım. Bakacağı zaman Chet Holmgren çıkıyor arkadan.
Çok daha hızlılar.
Ha benzer şekilde normal sezon için baktığında Cavs de çok tehlikeli bir takım. O yüzden zaten ilk yarıda 41 sayı farkı koydu geçti.
Ya 41 sayı fark franchise rekorunu egale ettiler galiba.
Ondan sonra maç bitti zaten yani direkt. Ha tabii.
İlk yarıda yanlış saymadıysam ya 12 ya 14 üçlük attılar.
Tabii ki, tabii ki.
Ve orada da görüyorsun yani hakikaten bunlar o anın akışıyla yapılacak üçlükler değil. İşte Donovan Mitchell'la beraber çıkarken ya da Darius Garland'la beraber çıkarken işte Sam Merrill'de, Ty Jerome'da ya da başka başka isimlerde o ayaklar kurulu, hazır atıyor ediyor ki zaten Ty Jerome'un bir ilk yarının sonlarında bir sekansı vardı.
Evet, tabii ki.
10 sayı mı attı, 13 sayı mı ne attı?
Hı hı. Ki Ty Jerome yani bu böyle hani.
İşte Kenny Atkinson <laughs> enteresan. Yani herkesten yani çünkü isimlere baktığımda evet Donovan Mitchell, Darius Garland bakalım nasıl diye tereddüt ediyorduk.
Hı hı.
Evan Mobley, Jarrett Allen nasıl olur diye bakıyorduk. Ama yani Caris LeVert, Ty Jerome, Sam Merrill, Dean Wade, George Niang ve Isaac Okoro hepsinden yararlanıyor Kenny Atkinson.
Tabii ki canım.
Yani çok enteresan bir takım. Şöyle de garip yani Kenny Atkinson bu maçın ardından dedi. Siz yani şu an gördüğünüz probleminiz ne? Bence dedi şu an tek problemimiz hücum reboundu dedi. Çünkü Cavs Suns'la beraber hücum reboundu alma anlamında kategoride ilk ikiyi paylaşıyorlar. 8.1 ile en az hücum reboundu alan takım. Ve şöyle de bir gariplik var. Aldıkları hücum rebounduna göre oradan en çok sayı üreten takım bir yandan da Cavs. 1.5 mi 1.6 mı ne? Aslında belki biraz daha alsalar biraz daha belki zaten sayı bulacaklar. Bu tarafta Kenny Atkinson'ın bir eleştirisi var. Onun haricinde Cavs bir de şöyle bir rekor kırmış abi. NBA tarihinde her maçta 110 sayı barajını aşıp ilk 10 maçın 10'unu galip gelen ilk takım. Yani hücum anlamında acayip gidiyorlar.
İyi bilgi.
125 sayı ortalamayla mı ne oynuyorlar?
Tabii.
Çılgın atıyorlar gerçekten. Ve oradan da şuna gelecektim. Warriors'la ilgili şu tespit etmişti. O bir tane Joe Viray diye bir adam var. O sürekli böyle zaten Twitter'dan analizler atıyor.
Ha, Joe Viray, evet biliyorum.
O demişti işte trap anlamında Warriors çok fazla geliyor. Hep ikili sıkıştırma yapıyor falan. Ama genelde işte orada bir savunma şey var. Yani karışıklığı oluyor. Sonuçta trap'e geldiğinizde Warriors mesela Curry ya da başkası topu indirdiği adam birebir kaldığında farklı bir hücum sekansı yaşanıyor. Cavs mesela bu sefer bunu farklı yaptı. Kenny Atkinson maç boyunca bunu misal Donovan Mitchell'a ikili mi geldiler? Donovan Mitchell'ın topu çıkardığı adamda iki tane Cavs'li duruyordu. 2'ye 1 Warriors kalıyordu bu sefer. Bu sefer de Warriors bunun sıkıntısını yaşadı. Cavs de oraya daha farklı bir çözüm bularak hemen bertaraf etti aslında.
Zaten Kenny Atkinson'ın başarılı olmasını gerçekten istiyorum. Çünkü basketbol üzerine düşünen bir koç. Yani şimdi bu akşam yine Knicks Bucks maçı oynandı.
Doğru.
Hani Doc Rivers'a bir de biz vurmayacağız tabii ki. Fakat ya genel anlamda hani Doc Rivers gibi bir adamla kıyasladığın zaman hani bu NBA'in daha eski tip işte Anadolu hocası kıvamındaki adamlarla kıyasladığın zaman evet ciddi fark var arada.
Yok artık yeter. Artık yeter. Evet.
Çünkü adam kendisini geliştirmeye uğraşıyor, onu görüyorsun. Basketbolun dinamiklerini veya oyunun işte ifade ettiğini güzel anlıyor. Neyi ifade ettiğini güzel anlıyor.
Hı hı.
Ona göre de mesela elindeki parçalardan değer kazanıyor. Tabii ki Cavs'in daha hani işi bitirmesine, sezonu önde götürmesine çok var ama kadro derinliğini iyi değerlendiriyor.
Oo tabii canım. İyi değerlendiriyor. Bir de Evan Mobley sayı hacminde biraz düşmeden önce NBA'deki şu ana kadar ilk takımdı yani bu sezon özelinde. 4 oyuncusu da 17 sayı barajını aşmıştı.
Ya şu Mobley yani biraz Jaren Jackson gibi, yani biraz olsa, çok demiyorum yani, onu biraz kotarsa inanılmaz işler çıkaracak.
Garland'ı, Donovan Mitchell hepsi aşmıştı. Şimdi 15'e düştü Evan Mobley. Hı hı. Doğru, doğru.
Ama işte tabii hani o da bir zaman, bir süreç. Bilmiyorum bakalım olabilir mi ama denemesi lazım tabii şut.
Yani bakalım yani şu anki gidişatta Kenny Atkinson ve Şu rötuşlarla beraber sanki takas ihtimalleri biraz artık azalacak gibi duruyor şimdilik.
Veya eli kuvvetlenir. Yani eli kuvvetlenir, daha ucuza satar mesela elindekini.
Ha, belki de. Olabilir.
Şey daha pahalıya satar pardon.
Bir yandan da şunu derlemişim. Şu anda saha içi isabet olarak da %52.6 ile oynuyor Cavs.
İyi tabii ki gayet iyi.
Caris LeVert'te de yapacak Jarrett Allen de %60 bareminin üzerinde oynuyordu.
Daha da yapacak. Daha da yapacak.
Yani LeVert de galiba %68'de mi ne atıyordu?
Evet.
Gerçekten çılgın rakamlar.
Tabii. Buradan da hangi takıma gideceğiz? Sen tam moderasyon esnasında suyu aldın eline.
Burada. Evet, buradan da hangi takıma gidelim? Bu sefer sen seç, öyle gidelim. Hiç ben de bilmeyeyim. Öyle konuşalım onun üzerine.
Valla ben aslında hani Warriors biraz yakın zamanda konuştuğumuz için daha serbest bir gündemden de gidebiliriz diye düşünüyorum.
Gidelim. Trump Kamala.
Evet, Trump Kamala şimdi zaten Trump, daha doğrusu Trump seçildiği için, yani Amerikan seçimleri olduğu için Salı günü maç yoktu. Salı günü maç olmayınca da fikstürler çok şişti.
Çok. Takvim mahvetti bizi.
Tabii pazartesi, çarşamba ve işte cuma günleri 18'er maç falan gibi oynanıyordu. Hatta Avrupa'dan da takım alıp oynadılar yani.
Değil mi?
Öyle söylemek <laughs> lazım.
Ama şey nasıl şu an Twitter'da da o geyik dönüyordu. Amerika seçimlerinde ulan ne yön vermiş Türk siyaseti diye.
Evet tabii.
Hep aynı şeyler söylenmeye başlamış şimdi işte Amerika tarafında. İşte nasıl oy vermezler şu bu. Bir yandan da Almanya'da da ekonomi bakanı başbakanlığa aday olduğunu duyurmuş.
Ha
Mutfaktan duyurmuş. Gene onunla ilgili de demişler.
ha, yok tabii.
Ulan hakikaten fena yön veriyoruz diye.
Ben yok ya.
Türk siyaseti başka konumda.
Ben Türk siyasetinin ötesinde Türkiye'nin ya eskiden şeydi mesela, daha geride baktığınız zaman Türkiye böyle dünyayı daha geriden takip ediyor gibi bir pozisyon vardı. Hani olayları, fenomenleri yakalamak anlamında diyorum bunu.
Hı hı.
Daha böyle farklı bir şey anlamayın. Şimdi Türkiye o kadar ileri gitti ki hani bir ekşi sözlük başlığı vardır. İleri demokrasinin çok ilerleyip gözden kaybolması diye. Türkiye çok genel olarak fazla ilerledi. Böyle mesela yabancılar şaşırıyor. "Aa, ama nasıl" falan diye. Ya come on diyesim geliyor. Yani biz biliyoruz zaten bunun neden olacağını veya olmayacağını.
Birisi yazmış ya mesela Duplantis'le ilgili. Bu Cadılar Bayramı'nda Yusuf Dikeç adam, oho kardeşim biz onu yedik içtik bitirdik.
Ha, Yusuf Dikeç.
Bunlar hala Yusuf Dikeç'te kaldı diye. Tabii canım biz direkt yedik yani, hiç şey yapmadık.
Aynen öyle. Türkiye'de gündem çok oğlum.
Çok hiç.
Lakers'ın bir takas gündemi var ama onu bir sonraki videoya bırakırız. Çünkü Austin Reaves ve D'Angelo Russell'la ilgili olan bir ihtimal var.
Bırakalım. Evet.
Austin Reaves'le ilgili enteresan şeyler de konuşuluyor.
Hı hı.
Hani daha çünkü şöyle söyleyeyim, orada da hani ben de böyle bir ipucu vereyim. J.J. Redick tabii ki D'Angelo Russell'ı daha gözden çıkarmış. Austin Reaves'e daha fazla inisiyatif verir pozisyonda gözüküyor.
Hı.
Ki zaten hani Anthony Davis de MVP sezonunu oynuyor gibi bir pozisyondayken de Tabii biraz daha onların daha sıkı bir star çekmesi gerekecek ama onu da nasıl yapacaklar? O da göreceğiz, ayrı bir husus tabii.
Ya doğru doğru, hakikaten ben de merak içindeyim.
Şimdi OKC ile ilgili hani batıdaki diğer takım, şimdi konuştuk hani 1-2'yi, Doğu ile Batı'yı.
Ha. Evet.
OKC'deki ikinci takımda işte Draymond Green'in beyanında bulunduktan sonra Shai Gilgeous-Alexander'ın MVP sıralamasında dördüncü olduğunu söylememiz lazım.
Evet. Hı hı.
Ve hala hani bir manevra yapıp kendisini ilk üçe veya birinci sıraya da atabilecek gibi gözüküyor oyun kalitesi olarak.
Doğru.
Rockets karşısında işte Jalen Green ile Alperen'i kitlediler ve genel olarak aslında boğuyorlar rakiplerini. Çünkü savunma derinlikleri, işte çok yönlülükleri gayet aslında ellerini rahatlatıyor. Ve onların da güzel bir iç saha fikstürü var. İçeride Warriors, Clippers, Pelicans, Suns ve Mavs maçları mevcut.
Evet.
Yani evet, yani burada da zaten biraz eksik bir Pelicans, Norman Powell'ın hani tanrılaştığı bir Clippers var önlerinde.
Çok güzel geçecektir.
Suns'ı çektin değil mi sen onu?
Allah'tan fantezide çektim. Norman Powell'ı ki rahatladık.
Evet. Kariyerinin ilk double double'ını yaptı galiba, değil mi?
Ha, hiç o kadar takip etmedim ama <laughs> yani yapmıştır.
Evet. Yani meğersem double double'ı yokmuş kariyeri boyunca da ilkini yapmış bulundu.
Ha, olabilir.
Mavs maçı da zaten hani geçen senenin de bir rövanşı olacaktır. Ama gördüğümüz kadarıyla hakikaten hani Lu Dort da çok işe yarıyor. Caruso zaten işe yarıyor. Hartenstein gelmedi ama ona rağmen Chet Holmgren zaten hem geride hem ileride çok büyük sorun yaratıyor. San Antonio Spurs karşısında mesela Wembanyama'yı aslında biraz haşat etti.
Aynen öyle.
Yani orada da fark ediyorsunuz. Yani yanındaki, sağındaki, solundaki adam iyi oynadığı zaman Chet Holmgren'i durdurmak mümkün değil. Çünkü çıkıp üçlüğünü atabiliyor, içeriden de tehdit oluşturuyor filan. Gayet nitelikli.
Ayrıyeten yani bu savunmayı da zaten reyting anlamında direkt karşılıyor. Şu an NBA'de savunma reytinginde zaten birinci sıradalar.
Tabii.
Ayrıyeten de 100'ün altında olan da tek takım.
Tabii.
Galiba <laughs> yani 97.3 müydü neydi, öyle bir şeydi.
72 sayı falan atmışlar ya.
Çok iyiler yani, çünkü neden hep yani yana kaymalarda çok iyiler. Deflection dedikleri şöyle topa bir tık diye dürtmeler etmeler.
Evet.
Ya bunlar da çok iyiler yani, her anlamda çok iyiler. Bilmiyorum yani, ben gerçekten iyi bir netice elde etmelerini isterim. Yani yeni yeni takımların, yeni yeni figürlerin çıkması lazım.
Tabii ki canım, tabii ki.
Zaten NBA'de buna olanak sağlayan bir yer.
Teşne.
Ha yani.
Platform hazırlıyor. Teşne demek daha negatif algılanıyor da Azeri Türkçesinde bu arada genelde sözcükler arasında kayma da oluyor.
Aynen öyle.
Ben de öyle bir şimdi aklıma geldi. Evet.
Nasıl bir kayma yani?
Ya böyle mesela Dede Korkut masallarını falan okuduğun zaman kullanılan bazı sözcükler var. Peşkeş deniyor. Peşkeş aslında hediye vermek anlamında kullanıyor.
Hı.
Böyle negatif bir anlamı yok ama günümüz Türkiye Türkçesinde daha negatif bir anlamı söz konusu bunun.
Evet. Doğru, doğru.
Hani böyle bazı şeyler de var.
Evet.
Polat da çelik demekti. Böyle bir detay bir bilgi de vereyim size.
Öyle.
Onun haricinde gündemden Mavs'in aslında hani yenilgisiyle de beraber, çünkü Suns'ın aslında konuşulması Mavs yenilgisi, daha doğrusu Mavs'in yenilmesiyle oldu.
Hı hı.
Jason Kidd'in esas ciddi bir eleştirisi oldu. Bench'teki arkadaşlar biraz sorumluluk alsın Kyrie ile Luka üstünden.
<laughs>
Çünkü çok yük birikiyor. Bunların üstünden biraz yükü alsınlar dedi.
Doğru. Yok, güzel dedi ama hakikaten.
Yani o orada bir sıkıntı var ve gördüğüm kadarıyla Dereck Lively, Daniel Gafford arasında hani geçen sene neyse şu anda öyle devam ediyor. Halbuki biraz daha oradaki pozisyonun netleşmesi gerekiyordu.
Ben zaten onun yani hem şaşkınlığı hem de hayal kırıklığı içerisindeyim.
Evet.
Çünkü şey sezon öncesi değerlendirmelerde çok böyle hani sanki bir şey biliyormuş gibi konuştum. Hani yok hani bir ayrım olur, şu olur, bu olur ama olmadı yani tam şu an.
Abi biliyorsun canım, sen de okudun. Daha şu an yapamadılar.
Yani bir
Papatya falı gibi. Mesela maça başlıyorlar.
evet.
Ya Gafford oynayacak gibi diyor. Gafford'ı tutuyor.
<laughs>
Ya öbür maç ya Dereck Lively iyi duruyor bugün diyor. Onunla devam ediyor gibi.
Yani bu enteresan şu an.
Onun sürdürülebilirliği pek yok ve zaten hani buradan da diğer batıdaki son takımımıza hani gelirsek de orada da Warriors'ın aslında önümüzdeki 4 maçı hakikaten batacak mı çıkacak mı noktasına hani Suns için dedik ya, burada da belirleyici çünkü neyin ne olduğu çok net ortaya çıkacaktır.
Evet.
OKC deplasmanı, içeride Mavs ve Grizzlies maçları, Clippers deplasmanı var.
Evet.
Dolayısıyla hani bu takımlar OKC, Mavs ve işte Warriors ve Grizzlies tabii birbiriyle oynayacağı için sıralamayı çok net belli edecekler günün sonunda.
Zaten çok büyük ihtimal yani OKC Mavs maçındaki sertliği ve tempoyu bilemem ama Memphis'te bir şey yaşanacağına eminim.
Evet. Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler olur yani.
Çünkü nasıl LeBron James'le Lakers'ta bile o Ja Morant başta olmak üzere işte Desmond Bane'i başkası işte o bak o yaşlıyı nasıl şöyle yaptı filan.
Tabii canım. Evet, tabii ki tabii ki.
Yani hakikaten olmaz. Bu da ayıp yani.
Ama yok işte Grizzlies yani rahatsız etmek için çıkacak ve alır da.
Evet.
Yani hakikaten alır da.
Olabilir, evet.
Yani daha evvel bunları yaşadı çünkü Warriors. Buna mahal vermemesi için zaten. Çünkü Curry bakma sen şimdi tamam hani bu
O seri 4-2 mi bitmişti Golden State Memphis serisi?
4-2 bitmişti diye hatırlıyorum.
4-2 değil mi?
Şimdi emin değilim tam olarak da.
Ben öyle hatırlıyorum.
Ama baktığın zaman şunu göz ardı etmemek lazım. Evet, Warriors çok güzel oynuyor, işte dağınık başka bir şeyler deniyorlar falan ama galiba %43 küsürle saha içi isabeti buluyor Curry.
Hı hı.
21 küsürde sayı ortalaması var. Yani ya evet, kendi standartlarına göre çünkü hani ufak da bir sakatlığı oldu vesaire falan.
Şu an iyi başlamadı. Kendi standartlarına göre.
Fakat baktığın zaman Grizzlies gibi bir takım sana çok ciddi bastıracağı için senin o maçta alıp şov yapman lazım.
Yo, evet.
Belki 50 atması gerekecek. Yani yine Curry'nin.
Yo, olabilir.
İşte hani orada bu denk gelecek mi onu da göreceğiz.
Yani o maçta bir şey olabilir diyorum. Neden dolayı? Çünkü Lakers maçının da tonu farklıydı.
Tabii.
LeBron'la çok uğraştılar. İşte Morant böyle LeBron'u arkadan itti. Böyle bir hareketler yaptı. Maç sonu açıklamaları bir daha farklıydı. Bence bu maçta da bir şey olacaktır. Yani hakikaten hem Thunder'ın fikstüründe hem Golden State'in fikstüründe hem de Suns'ın fikstüründe güzel maçlar var.
Olabilir.
Evet, saat farkından dolayı arkadaşlarımız iş yoğunluklarından dolayı da belki takip edemeyebilir. Ama bir şekilde bence göz atmalılar. Senin abi ekleyeceğin bir şey var mı fikstürlerle ilgili?
Yok, ekleyeceğim bir şey yok. Zaten çok yoğun bir fikstürdü. Hani hem şey açısından, NBA açısından hem de bizlerin hayatı çok dolu dolu geçiyor şu sıralar.
Evet. Doğru.
Ama hani kısmet olursa önümüzdeki hafta yine çift video ile devam edeceğiz.
Evet, benim de mahalle grubundan arkadaşım yarın kısmet olursa pazar günü evlenecek. O yüzden garip duygular içerisindeyiz.
Hayırlı olsun.
İlk arkadaşımız gidiyor.
Evet.
Aslında tabiri caizse bakalım nasıl olacak. İşte konvoylar bilmem neler bir şeyler denmiş. Sözleştik. Herkes birbirine çeyrek altın alacak dedik.
Bir de ekonomi.
Ki, ekonomi evet. Kimisi diyor buna ya çeyrek altın ne yapıyorsunuz? İşte böyle aile büyükleri ya da başkaları biraz eleştirel yaklaşıyor. Bize göre bazen az mı diyoruz ama sonra dediğine geliyor. Evet, fiyata baktığında lan onu al onu al zaten bir şey alınıyor gibi oluyor. Bir yandan da abi zaten 10 Kasım Atatürk'le ilgili de Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz diyelim.
Evet. Aynen öyle.
Onları senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Ekleyeceğim başka bir şey yok.
Ekleyeceğim başka bir şey yoksa o zaman tekrardan bu videoya destekleyen Tuttur'a teşekkür ediyoruz. Takipçilere çok çok teşekkür ediyoruz. Bir önceki video ile ilgili de şunu söyleyeyim. Giannis'le ilgili çektik. Muadil kanallardan, rakip kanallardan bir tanesi de başka bir konu konuşmuştu.
<laughs> Kafa değil.
Ondan sonra başlığı değiştirdiler. Giannis yaptılar, kapağı da değiştiler. <laughs> Gerek yoktu bu kadarına. <laughs> Enteresan oldu. Ben de kötü kötü hissettim. Neden? Hadi dedim ya çektik ettik. Onu gördüm. Ha, farklı yapmışlar. Bir anda baktım Giannis'e evrildiler. Bu kadarına da bence gerek yok. Sence gerek var mı?
O kadar değil.
Gerek yok yani.
Çünkü konuştuğunu değiştiremiyor insan.
Yani hayır, ya, hayır, tamam yani <laughs> artık yani 50 dakika konuşulmuş.
O kadar videoyu yükledikten sonra tabii.
O bilmem derken kapaklar değişmiş, o değişmiş, bu değişmiş. Garip yani.
Evet.
Yani ben olsam yapmam. Ben olsam yapmam.
Bir belli olmaz. Belli olmaz. Belki biz de yaparız.
Yok yok. Yok yok bilmiyorum.
Kapağı Fenerbahçe AZ Alkmaar yapalım istersen.
Hakikaten ya olabilir diyelim. Arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz teveccühleri için. O zaman videoyu beğenip kanala abone olup yorum atıp bir de bildirimleri açarlarsa çok seviniriz diyelim. Görüşmek üzere.
Tuttur'un sunduğu Her Şey NBA sona erdi.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.